Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ilk e-futbol videomuza hoş geldiniz. Bakın önceden ben bu kadar kastım ve çok iyi oyuncular çıkarttım. Sonra dedim ben neden YouTuber olmuyorum ve YouTuber olmaya karar verdim. Sonra iki arkadaşımla beraber karar verdik. Onlar da Brawl Stars, Minecraft gibi videolar çekecek. Ben ise P E S çekeceğim. Bakalım ilk videomuzda galibiyetimizi alabilecek miyiz? Şut! Az farklı dışarıda. Tam konuşuyorduk ve şut çektik. Az farkla dışarıya çıktı Guli. Lutkovic. Lutkovic Guli. Dışarıya attı topu. Şimdi baskı yapıyoruz. Furkan Bayır'dan aldık topu. Ara pas alamadık. Top adamlarda kaldı. Göztepe iyi bir takım. İyi oynuyor. Ama biz daha iyiyiz. Şut! Kaleci! Son anda kaleci büyük bir refleks gösterdi. Şimdi baskı Neymar. Neymar geriye döndü. Roberto Carlos. Oralardan müthiş vurur. Çok kötü bir şut Roberto Carlos'tan. Normalde güzel vuruyordu ama bugün biraz kötü vurdu. İlk videomuzu çekiyoruz. üç kişiyiz. üç arkadaş. Bakalım kaç aboneye kadar çıkacağız. Şimdi atağı önledi. Franco Baresi kafayla bir pas Rodri'ye geçmedi. Romulo, Carlos Puyol. Şimdi Haaland verdi. Rodri şut! Korner. Kaleci müthiş bir kurtarış sergiledi. Şimdi korneri kullanacağız. Roberto Carlos topun başında. Korneri kullandık. Kafa az farkla dışarıda. Golmüş arkadaşlar benim e, salaklığım. Ben topu dışarıya çıktı diye gördüm. Öz- özür diliyorum sizden. Neymar Junior çok güzel bir gol attı. Şimdi topu alamadık iki kişilik presimize rağmen. Carles Puyol alamadık topu. Carles Puyol Carles Puyol sonunda ara pasını attı. Şimdi Neymar, Neymar Junior. Neymar çalımını attı, kurtuldu. Neymar şutunu çekti. Kaleci, kaleci tuttu yine kaleci. Bu Göztepe'nin kalecisi de bugün Neymar'dan gol yememek için konuşuyor. Tekrardan orta. Roberto Carlos. Orta açacağız. Roberto Carlos biraz üstten gidebilir. Uzak köşeye doğru ve taç.
O gün bayraktan çıktı top. Şimdi hemen kullandık. Orta hazırlığı. Orta şut. Az sarktı dışarıya. Direğin santim yanından geçti top. Şimdi Furkan Bayır'dan aldık topu ve faul verdi hakem. Offside. Offside'e yakalandı adamımız. Şimdi serbest vuruşu kullanacaklar. Paslaşarak mı kullanacaklar, uzun mu? Arda Özçimen uzun kullandı orta yuvarlığa doğru. David Tanji, Neymar Junior verdi. Erling Haaland şimdi. O da verdi. Carles Puyol, Rodri'de top. Şimdi topu alamadık önümüze. Roberto Carlos verdi pasını Neymar. Neymar için top biraz hızlı Neymar. Boşta kaldı top. Neymar. Neymar bir çalım denemesi olmadı. Rodri verdiler topu. O gün Bayrak. Alacak mıyız topu ve al alamadık hala topu. Top hala adamlarda. Göztepe'de Carles Puyol girdi ve ben müdahalemi yapıp topu alırım dedi ama yine bir top kaybı. Roberto Carlos tekrardan aldı topu. Roberto Carlos boş alanda güzel sürdü topu. Şut, kaleci kurtardı. Haaland. Şimdi Neymar. Neymar geriye döndü. Deren Fölter. Neymar. Atamadık bu golü. Çok saçma sapan geriye oynadık orada. Şimdi Erling Haaland. Haaland. Haaland verdi Rodri. Rodri bir plase Rodri. Kaleci. Arda Özçimen müthiş tuttu. Ve devre bitti. İlk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz. Biz Paris'iz. Karşı takım Göztepe. Şimdi maça başladık yine ikinci yarıya. Göztepe başladı topu. David Dilla müthiş bir pas. Lutkovic atamadı. Rodri. Ne yaptığımız belli değil. Bizim adamlar bugün ikinci yarı çok kötü oynuyor. Genelde de hep genelde de hep böyle oluyor. İkinci yarı bizim adamlarda ilk başlarda biraz hatalık oluyor ama sonra toparlıyorlar. Toparlayacağız bugün de. Rodri. Rodri.
Müthiş bir gol Rodri. O ne biçim şut. Kale adeta bir füze gönderdi. Müthiş şut. Ve kalecinin yapacak hiçbir şeyi yok. Kaleci o topu tutsa zaten Rodri kalecinin içinden geçerdi diğer şutlarıyla. Yani kaleci çok çaresiz. Gerçekten kaleciye üzüldüm. Adam kaydı ama boşa. David Villa kaydı aldı. Lutkovic. Şimdi verdi Darren Fletcher. Lutkovic. Yetişti topa, verdi Rodri. Rodri geriye döndü. Roberto Carlos. As arkadaşlar ya. Carlos forvete aldık arkadaşlar. Kel kafalı Carlos'umuz forvette, bakalım nasıl işler başaracak. Bugün gol atmak istiyordu. Bize forvete geçmesini geçmek istediğini söyledi ve biz de onu kırmadık. Bakın burada. Carlos alamadık topu. O gün Bayrak'tan. Şimdi o gün Bayrak. Rodri taca çıkmadı. Harikasınız. Neymar verdi Roberto Carlos. Şut vurduk. Kaleci ayakla çıkarttı. Yani orada yerini alabilecekken kaleci şovmen olduğu için ayakla çıkardı. Neyse. David Villa. David Villa aldı topu ve Malcolm Bakole Bakale de kaldı top. Şimdi Roberto Carlos, Ahmet Yıldız araya girdi. Şimdi Romulo, Romulo'ya izin yok. Roberto Carlos oradan bir şut, kaleci. David Villa yine kaleci. Kaleci onu da tuttu ve offside. Offside. İki pozisyon üst üsteydi ama gol olsa da zaten offside'ti. O yüzden atamadıkları için kızmıyorum oyuncularıma. Şimdi o serbest vuruşu kullanacaklar. Büyük bir ihtimalle paslaşırlar ama bence bakın paslaştılar. Ben bu oyunun ciğerini biliyorum artık. Ne yapacaklarını ezberledim. Roberto Carlos tuttu topu. Müthiş. Roberto Carlos şimdi çalım deneyecek. Roberto Carlos savunmaya çarptı top ve dışarıya çıktı. Kornel değilmiş. Nasıl kornel değil? Ya, hakem herhalde karşı oynuyor. Furkan Bayır. Alamadık topayla. Kaleci Arda Özçimen orta yuvarlığa doğru. Franco Baresi havalandırdı topu. Carlos kontrolü kötü ama Roberto Carlos topu bırakmadı. Şut! Roberto Carlos bugün çok kötü oynuyor. Vurmaya çalışıyor. Atmaya çalışıyor. Olmuyor. Şimdi bir atak şansı da olabilir. Kaleci uzaklaştırdı.
Baresi takım arkadaşının yöneleceğini düşündüğü yere doğru kafa atmaya çalıştı ama atamadı. Şimdi Furkan Baydır. Bayır pardon. Arda Özçimen orta yuvarlağın biraz önüne. Şimdi Roberto Carlos'un olduğu bölgeye Roberto Carlos kontrolü kötü. Biraz daha ayak ucuyla. Şimdi David Villa verdi Roberto Carlos. Oradan şut mu çekecek yoksa ilerleyecek mi? Carlos açtı ayağından. Roberto Carlos. Kornel. Kornel şimdi Roberto Carlos kornel, kornel atacak. Şimdi vurdu. Ortaya doğru kaleci müthiş kurtardı. Neymar'ın kafasında karşı kalecide iki güzel hareket izledik bugün. Bu yerde, bu zamanda. Neymar ve kaleci Arda Özçimen'den. Şimdi Roberto Carlos kullanacağız şimdi. Roberto Carlos kullandık şimdi. Herkese açtı top ve doğrudan kornere çıktı. Çok kötü kullandı Roberto Carlos. Şimdi David Tajinç. Bak Bokale, Bokale, Koray Günter, Furkan Bayır topu aldık. Carlos aldı ve tekrardan kaptırdı. Orada bir karambol yaşandı. Neymar koşuyorlar. Ama Koray şimdi Roberto Carlos. Carlos! Gaz Göztepe'yi de yendik.